Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir efsane video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte mobilde oyuncu kariyeri yapabileceğiniz en iyi 3 mobil futbol oyunu ile karşınızdayım. Bugün sizlere bu oyunların tanıtımını yapacağız. Eğer bu videoya güzel bir like gelirse de sizlere en iyi internetsiz mobil futbol oyunları, en iyi menajerlik futbol oyunları, en iyi düşük megabaytlı futbol oyunları, en iyi PSP oyunları gibi birçok seçenekte sizlere videolar sunmaya çalışacağım ve bu seriyi devam ettirmeye çalışacağım. Eğer güzel bir like gelirse dediğim gibi bu videoya en az 500 like gelirse arkadaşlar bu serinin devamını sizlere yapmaya çalışacağız ve tüm oyunları arkadaşlar kanalımızdan bulabilirsiniz. Ekstra olarak bir link bırakmıyorum, bildiğiniz gibi kanalımıza girerek bütün oyunlara oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz gelin şöyle listemizin 3. sırasından devam ederken sizler de bu sırada kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Listemizin 3. sırasına geçelim. Evet arkadaşlar, 3. sıramızda hepinizin yakından tanıdığı First Touch Soccer yani FTS 2023-2024 modları yer alıyor. Oyunu 3. sıraya koymamızın sebebi oyunda böyle tam böyle oyuncu kariyer tarzında değil de oyuncuları yöneterek maç yaptığınız bir oyun olduğu için bunu 3. sıraya koyduk. İsterseniz gelin şöyle oyunun mantığından biraz sizlere bahsedelim. Tamamen internetsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz ve yaklaşık 300-400 MB arasında değişen düşük megabaytlı bir oyun diyebilirim. Burada Game Modes bölümüne geldiğiniz zaman burada Star Player maç bölümüne gelip arkadaşlar buradan çeşitli takımlardan istediğiniz oyuncuyu seçerek oyuncu üzerinden tek maçlık maçlar yapabiliyorsunuz. Mesela buradan bir oyuncuyu seçerek bunun üzerinden tek maçlık maçlar yapabiliyorsunuz buradan. Onun dışında arkadaşlar kariyer tarzında nasıl bir şey yapabilirsiniz? Menajer moda gelip hızlı bir şekilde gösteriyorum. Menajer moda gelip hemen şöyle şuradan bir kariyer açalım arkadaşlar. Buradan herhangi bir takımı seçelim mesela. Bayern Münih'i seçtim yine. Böyle devam ediyorum. Burada menajer modunu hızlı bir şekilde giriş yaptık. Buradan play match bölümüne gelerek arkadaşlar burada bakın Star Player VIP yazan bir bölüm var arkadaşlar. Buna tıklayarak gelip buradan istediğiniz oyuncuyu seçerek tüm maçları bu oyuncular üzerinden oynayabilirsiniz ve böylelikle bunu bir oyuncu kariyer tarzına çevirmiş olabilirsiniz. Maçlar normalde oynayabiliyorsunuz, simüle de edebiliyorsunuz fakat oyuncu kariyer tarzında da bu şekilde mesela tüm maçları Sané'yi seçerek arkadaşlar oynayabilirsiniz. Hızlı bir şekilde gelin şöyle maç ekranında sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar, şöyle maç içinden de sizlere görüntüleri göstereceğim. Böyle bir oyuncu kariyeri yapabileceğiniz bu tarzda bir oyun arkadaşlar. Gerçekten güzel FTS'nin. Bu arada bu modun tanıtımı da yakın zamanda gelecek arkadaşlar. Yeni FTS 2024 güncel transferler modu. Şöyle hızlı bir şekilde sizlere oyun tanıtmaya çalışacağım. Yani kamera açısını falan da istediğiniz gibi ayarlardan değişebiliyorsunuz arkadaşlar. Maalesef kaleci kariyeri bulunmamakta ama eğer isterseniz, yani ben kaleci olarak maçları oynamak istiyorum diyorsanız onun tarzında da sizlere bir içerik sunabilirim. Bu arada tanıttığım oyunların hepsi mobil oyun arkadaşlar. Ben sadece emülatör üzerinden çektiğim için şu an böyle gözüküyor. Şöyle pas aldık. Sane, Sane, Sane. Araya doğru. Aa, atamadım araya.
Şöyle bir daha alabilir miyiz topu? Tam bölgemde oynamıyorum ama neyse. Yalnız topa baskı yapmıyor nedense. Onu bir çözemedim. Yani arkadaşlar ben fazla da uzatmayayım. Yani bu tarzda böyle tek maçlık oyuncu kariyeri yapabileceğiniz veya her maçı böyle bir oyuncu üzerinden oynayabileceğiniz bir oyun diyebilirim. Gelin fazla uzatmadan isterseniz şöyle listemizin ikinci sırasına geçelim. Evet arkadaşlar, listemizin ikinci sırasında geçtiğimiz günlerde sizlere tanıtmış olduğumuz FIFA 13 PSP oyunu yer alıyor. Oyun yaklaşık 1.5 GB civarında olup tamamen internetsiz bir şekilde PSP emülatör yardımıyla oynayabiliyorsunuz. Oyunda genel olarak kaleciyi yöneterek de maçlar yapabildiğiniz bir bölüm sizleri karşılıyor. Buradan kickoff bölümüne geldiğinizde arkadaşlar isterseniz be Pro, yani herhangi bir oyuncuyu seçerek tek maçlık maçlar yapabilirsiniz veya be Keeper bölümüne gelerek kaleciyi yöneterek tek maçlık maçlar yapabilirsiniz. Kaleciyi yönetmeyi ile ilgili videoyu zaten kanalımıza yüklemiştik. Onu da böyle yukarı kartlara bırakırım, oradan izlersiniz. Gerçekten kaleciyi yöneterek güzel bir maç yapmıştık. Onu da mutlaka izleyin. Buradan tek maçlık yapabileceğiniz bölüm bulunmakta. Onun dışında da kariyer moda gelip arkadaşlar şöyle yeni kariyer oluşturup buradan arkadaşlar player bölümüne geldiğimiz zaman istediğimiz bir şekilde oyuncu kariyerine başlıyoruz arkadaşlar. İsterseniz burada yeni bir oyuncu oluşturabiliyorsunuz veya herhangi bir oyuncu seçerek oyuncu üzerinden kariyerler yapabiliyorsunuz. Create player bölümünü fazla aslında burayı göstereyim sizlere, daha iyi olur. Çünkü oyuncu oluşturma bölümü daha bizler için önemli. Şöyle hızlı bir şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Şurayı seçeyim. Buradan arkadaşlar pozisyonunuzu, ondan sonra ayağınızı falan filan, takımınızı ayarlayabiliyorsunuz. Forma numaranızı, ülkenizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında arkadaşlar hızlı bir şekilde isminizi falan ayarlayabiliyorsunuz. Boyunuzu, kilonuzu, doğum tarihinizi, her şeyinizi ayarlayabileceğiniz bir menüde sizleri burada karşılıyor. Onun dışında yüz tipinizi, saç tipinizi, ondan sonra bunları da ayarlayabileceğiniz bir bölüm sizleri karşılıyor. Burada arkadaşlar şişman mısınız, işte ne bileyim dizlikler, kolluklar, aksesuarlar falan filan, bunlar da buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında da arkadaşlar başka da bir şey yok. Hızlı bir şekilde şöyle oyuncumuzu kaydedelim. Burada da hangi oyuncu yerine siz kendinizi kaydetmek istiyorsanız onun üzerine geliyorsunuz ve seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve yükleniyor. Bu şekilde oyuncu kariyerinizi açmış oluyorsunuz. Şöyle hızlı bir şekilde şurayı da geçeceğim arkadaşlar. Start diyelim. Done diyelim ve şöyle devam edelim arkadaşlar. Yani gerçekten güzel bir oyun. 1.5-2 GB civarında ve bu şekilde oyuncu kariyeri yapabiliyorsunuz ve bu diğerine göre tabii ki tek maçlık değil arkadaşlar. Full devam ediyor. Sadece kaleci bölümü tek maçlık bu oyunda. Ama kaleci de güzel. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi sizlere oyundan da görselleri göstereceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şöyle bir maç ekranında gösterip ondan sonra videomuzu sonlandıracağız dedikten sonra birinci bölüme geçeceğiz. Sonlandırmayacağız. Şöyle arkadaşlar devam edelim. Maçımız başlasın. Spiker de bulunmakta bu arada oyunda.
Hi, my name is Clive Tyldesley. Andy Townsend is alongside me here today. Yeah, Clive, I've got a good vibe about this game.
Şöyle maçımızı başlatalım arkadaşlar fazla uzatmadan.
I'm really looking forward to it.
Every point is vital in this championship race.
Bu şekilde şöyle güzel bir oyuncu kariyeri yapabileceğiniz harika bir oyun.
It's going to be a robbery here today.
Bu arada zorluğu falan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Well here.
Bayağı zor yapabilirsiniz bu arada. Şöyle şuradan pas isteyelim. Ya ben orada mıyım ya?
Didn't take any chances, just got it away.
Şöyle şuradan bir daha pas isteyeceğim.
Spreading the play nicely. Now here's an opening. Working together back there.
Spiker sesini de ufaktan duyuyorsunuz zaten. Fazla açmadım kendi sesimi bastırmaması için.
Ball.
Şöyle baskı yapalım ön alanda.
Larentowicz.
Yani gerçekten güzel bir oyun. Tek sıkıntısı arkadaşlar kadrolar 2013 sezonuna ait. O yüzden tek bir sıkıntısı var.
Ball.
Bunu henüz bir güncelleme gelmedi arkadaşlar.
Probably the best passer in this team. Dropping into the hole between their defence and midfield, causing some real headaches.
Fazla oynayan olmadığı için böyle bilmedikleri için daha doğrusu oynamayan demeyelim de. Bu oyunları fazla bilen arkadaşımız yok.
Stop that before he could develop.
Ay offside'da geziyorum dur.
Pause.
They weren't falling for that one.
Ya çok saçma pas atıyorlar ama. Ben orada değilim. Yani arkadaşlar bu da böyle bu tarzda böyle oyuncu kariyeri yapabileceğiniz bir oyun.
Easy on. Did well there, good defending.
Ben böyle fazla da uzatmak istemiyorum çünkü videoyu fazla uzatmayı sevmiyorum bildiğiniz gibi. İsterseniz hızlı bir şekilde şöyle birinci sıradaki oyunumuza geçelim. Ve arkadaşlar geldik listemizin birinci sırasına. Listemizin birinci sırasında ise PES 13 üzerine yapılmış olan eFootball 2024 PSP oyunu ile karşınızdayız. Oyun yaklaşık 1.5-2 GB civarında olup tamamen internetsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ve içinde hazırlık maçı, My Club, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi, Master League, işte Efsane Olun, World Player, Season, Cup, Training gibi birçok seçenek bulunuyor. Edit bölümünden istediğiniz takımları, istediğiniz transferleri yapabiliyorsunuz ve tamamen güncel kadrolardan oluşuyor. İçerisinde Fenerbahçe, Beşiktaş ve Galatasaray'da yer alıyor arkadaşlar. Bu oyunlarda tamamen kanalımıza hepsini sizler için tanıttık. Kanalımıza ulaşabilirsiniz. Gelin hızlı bir şekilde şöyle efsane ol muhabbetine gelelim arkadaşlar. Şöyle bir Legend diyelim, New Game diyelim. Sizler de bu bölümde inceleyeceğim arkadaşlar. Burada hangi şeyi seçeceğinizi söylüyor. Şöyle şuradan hızlı bir şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Buradan da takımınızı seçiyorsunuz ve milliyetinizi. Romanya seçtim de video uzatmamak için hızlı bir şekilde seçiyorum. Buradan hangi pozisyonda oynamak istediğinizi seçin diyor arkadaşlar. Kaleci maalesef bunda da yok. Şöyle forvet seçelim arkadaşlar. CF olarak ayarlayalım. Hızlı bir şekilde start diyelim buradan da. Başka ekstra pozisyonlarını da seç diyor. Anladım. Tamam. Ekstra yani oynayabileceğin diğer pozisyonları da seç. Buradan oyuncu adınızı ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Ayarları yapıyorsunuz. Görünüşünüzü falan ayarlayabiliyorsunuz falan filan. Bu şekilde şöyle isterseniz görünüş bölümlerine gelelim. Buradan kafa, işte fizik, nedir onun adı? Bakın buradan bütün seçenekler falan var. Bayağı bir seçenekleri de burada bulunmakta. İsterseniz tabii ki bir oyuncuyu seçerek oyuncu üzerinden de maçlar yapabiliyorsunuz. Yani kayıtlı bir oyuncu için World Player bölümünden de onu yapıyorsunuz arkadaşlar.
Hızlı bir şekilde buradan mesela kendi gücünüzü falan her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu açıdan da güzel, yani kendinizi güçlü yapabilirsiniz buradan. Ondan sonra devam ediyorum. Buradan da diğer özellikleriniz, dribbling falan filan birçok seçeneği de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan yine kendinize böyle arkadaşlar gelişiminizin nasıl olacağına dair bir bilgi veriyor. Onu hızlı bir şekilde de yapabiliyorsunuz. Yani nasıl gelişeceksiniz, hızlı mı gelişeceksiniz, yavaş mı gelişeceksiniz, onu da ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında burada ne var? Player model falan falan var. Teknik, ability, tamam, bunlardan da geçiyorum hızlı bir şekilde. Burada arkadaşlar maç zorluğunu, maçın süresini, işte kamera modunu falan ayarlayabiliyorsunuz. Her şeyi ayarlayabileceğiniz bir seçenek de sizleri burada karşılıyor. Buradan da hızlı bir şekilde devam ediyorum. Bakalım şöyle El Ittihad ve El Hilal Club Player diyor. Şöyle devam edelim hızlı bir şekilde. Devam edelim buradan da. Çok hızlı inceliyorum. Bu oyunların ayrı ayrı inceleme videolar zaten kanalımızda var arkadaşlar. Amaç bu videoda bu oyunların tanıtımını yapmak hızlı bir şekilde. Geniş tanıtımlar zaten kanalımızda bulunmakta. Böyle hızlı bir şekilde başlayalım. Geçiyorum şu giriş ekranına arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi player olarak başladık. Bu arada kamera açısını falan da değişebiliyorsunuz ayarlardan arkadaşlar. Eğer bu kamera açısı hoşunuza gitmediyse ayarlardan değişebilirsiniz. Hatta göstereyim isterseniz. Şöyle kamera tipi var arkadaşlar. Player, vertical wide iki çeşit. Yani hangisini seçiyorsanız. Ama buradan kamerayı biraz daha uzaklaştırabiliriz veya ball veya oyuncu üzerinden yapabiliriz. Şöyle player'ı seçelim. Bakalım bu nasılmış. Ayarlamadım galiba. Kaydetmeyi unuttum. Neyse. Şöyle hızlı bir şekilde şuradan. Ama işte PES'in tek sıkıntısı bu arkadaşlar. Şut konusunda biraz hassas olmanız lazım. Çünkü çok bastığınız an, yani hafif dokunsanız bile top uçuyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntısı var maalesef. Bu arada oyunda spiker de var fakat ben şu an spiker sesini kapattım kendimi bastırmaması için. Gerçekten güzel bir PES'teki, yani eFootball'un PC versiyonunda olan spiker buraya eklendi arkadaşlar, haberiniz olsun. Kadrolar da tamamen güncel. Şöyle alabilir miyim topu diyeceğim de alamadım. At bana, at bana. Pas nasıl isteniyor acaba bunda? R ile mi L ile mi? L galiba. Ama tam bir çözemedim. Yani bu da arkadaşlar bu şekilde böyle kariyer falan yapabiliyorsunuz. Böyle pas verelim şuraya. Bir daha. Aç bana, aç bana. Evet, süper. Hadi, hadi, hadi. Kamerayı tam ayarlamadım, o yüzden biraz sıkıntı çekiyoruz ya. Ama çok gidiyor şut. Neyse arkadaşlar, ben fazla uzatmayayım. Bu da sizlere sunacağım son oyundu. Bunun dışında arkadaşlar yine birkaç oyun var. Eğer videoya güzel bir like gelirse onlar da sizlere ilerleyen zamanlarda sunmaya çalışacağım. Bugün sizlerle birlikte mobilde oyuncu kariyeri yapabileceğiniz en iyi 3 mobil futbol oyunu tanıtmaya çalıştık. Böyle videoların devam için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.